İnsanlarla bu hadisi okumadan şöyle özet yapayım. Allah Celle Celaluhu, bu mülk Allah'ındır. Adam bir fabrika kuruyor. Dev bir fabrika, on bin kişi çalışacak. O diyor ki bu fabrikada benim istediğim makinelerin başında iş yapanlar kalırlar. Veya iş yaptıranlar, yani adam çalışmıyor ama orada organize ediyor. Sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap vesaire. Malın sevk ve idaresini yap. Muazzam bir organize yapıyor. Tamam, bu da kalabiliyor. Efendim eğer orada kötülük yapıyorsa, hainlik yapıyorsa onun da orada barınmaya hakkı yok. Şimdi bu misal ne içindi? Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki benim mülkümde benim dediğimi yapacaksınız. Yani Müslüman, tamam, Fatih Sultan Muhammed Han ahkamı dini yaşıyor. O zamanki toplum mesela canlı olsun diye söylüyorum. Kanuni dönemi. Herkes Müslüman, Allah'ın dediğini yapıyor. Haram yap, işlemiyor, günah işlemiyor. Fakir bırakmamış, yetim bırakmamış. Efendim Allah ne istiyorsa yapmışlar. İki, efendim o adalete sığınıyor. Söyleneni yapıyor. Efendim İslam adaletiyle kimsenin canına malına tasallut etmiyor. Bunlara zimmi denir. Hristiyandır ama efendim zarar vermiyor. O da yaşayabilir. Üçüncüsü zarar veriyor. Efendim adam efendim hem İslam dairesine girmiyor. Allah'ın mülkünde Allah'a kulluk yapmıyor. İslam otoritesine de girmiyor. Ben orada duracağım diyor. İstediğim zaman diyor icabında canınıza malınıza efendim tasallut edeceğim diyor. Din bunlara müsaade etmez. Der ki e, sen bu şekilde kalırsan efendim e, kuyruğu havada bir akrep gibidir. Bulduğun yere ısırırsın diyor. on dokuz Haçlı Savaşı. Yani boş bırakmaya gelmiyor. E işte medeniyet, uygarlık şudur. Tamam, bu cümleler kurulabilir ama ortada. Adam fırsat bulunca Amerika saldırıyor. Fırsat bulunca teröristler saldırıyor. Fırsat bulunca İsrail kadın, çoluk çocuk öldürüyor. Yani cümleleri anladık. Tamam, bunları ezberledik ama tatbikata bakınca bunlar çıkmıyor. Onun için Müslüman, bu akşamdan beri söylediğim bir şey ki sürekli tekrar ettiğim bir mesele, ıslah için uğraşır. Yapma, etme, yapma. Resulullah Mekke'yi alıyor, müşriklere bırakın silahı ya, kavga dövüş etmeyelim. Kavga dövüş etmeyelim. Bu. Şimdi ümirtu, Resulullah'ın buyuruyor ki emrolun en ukatilen nas hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah. Bunu söyleyeceksiniz. İman ettiniz mi? Ettiniz. Ve yukimus sale namaz ve yutuz zekat zekat. Fe izâ fealu. Bunu yaparlarsa der ki asamu mini dimâhum ve emval. Canınız malınız teminat altındadır. İslam'ın adaleti içerisindesiniz. Canınız için canımızı veririz. Malınız için malımızı veririz. Efendim sizin canınızı malınızı koruruz. Efendim muhafaza ederiz. İlla bir hakkı İslam. Ama sen birine ta, ta, tasallut ettiysen kısas gerekir. Çünkü başkasının canına kıydın. İslam e, e, haddi aştığın zaman, yani sen teminat altındasın diye de istediğin gibi yapamazsın. Kuralları vardır. Efendim ve hisabuhum alallah, hesap Allah'a kalır. Bu mesele İslam hukukunun genel, genel geniş bir izahatıdır. Buna uzun bir izahat gerekir.